Bilirler. Ben gittiğim her Türk toplumunda hayır bu Azerbaycan davası değil tek. Bu Türk milletinin davasıdır. Sadece biz Türk milletinin ön sınırıydık. Onun bedellerini ödedik. Kırım Türkleri de onun bedelini ödüyor. Ahıska Türkleri de onun bedelini ödüyor. Ermenistan'da bizim insanımız, Ermenistan'ın kurulmasını ben konuştum. Ermenistan'dan ettirilen köçler en sonları 48, 53 ve 88 köçmenleri insanlar da bunun bedelini ödüyor. Niye derler? Derler Türkiye sınırında bunlar Türkiye ajanları olacaklar. Kırım Türkleri Türkiye'nin ön sınırında ajanlar olacak. Ahıskan'ı anlattım ki Ahıska sürgününde, hele ilk sürgününde, ikinci sürgününden önce bir nenenin dilinden aslında dörtlükte her şeyi söylemişler. Diyor ki Ahıska bir gül idi gitti, bir ehli dil idi, yani bir millet toplum idi gitti. Gidin söyleyin Sultan Mahmud'a İstanbul'un kilidi gitti. Yani biz buralarda İstanbul'a kilittik. Bu gedenler aslında İstanbul'un kilididir. O yüzden de tabii ki bu davalarımızı da Azerbaycan'ın Karabağ davası olsun, Hocalı soykırımı olsun, daha çok anlattığımız zaman da bu bizim ortak davalarımızı, bu ortak acılarımızı, bunun köklerine indiğimiz zaman hepimiz görebiliriz. Ve dördüncü en önemli konu, benim dünyanın her yerine gittiğim zaman gördüğüm bir şey var. Türkiye'de de bunu söylüyorum. Maalesef ki Türk toplumlarının, derneklerinin işbirliği çok zayıf. Herkes çalışma yapar kendi çapında. Ama benim gönlüm ister ki bizim daha da çok birliğimiz için, bizim derneklerimiz, mesela Balkan Türklerinin dernekleri var. Ben gelirim Rumeli festivalları keçirərlər, orada konuşma da yaparım Balkanlarda bazen çalıştığım için. Kırım Türklerinin burada dernekler var mesela. Her yerde böyledir. Doğu Türkistanlıların var, Irak Türklerinin var vesaire. Derneklerimiz birbiriyle çok kaynaşması gerekir. Yarın bir sorunumuz oldu mu, bir toplantı oldu mu, herkesin katılması gerekir. Yani herkes o çatının altında. O birimizin sorunumuz, o takım oyunlar nasıl olur? Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. Aynı düşünceyle yanaşsak daha da güçlü oluruz. Her yerde. O yüzden de gençlerimize de bunu aşılamamız için biz bir şeyler yapacağız, siz bir şeyler yapacaksınız. Niye? Bunun farkında olan insanlarsınız. Buraya kimler geldi? Bu derneği kuran insanlar niye kurmuş bu derneği? Bu düşünce için kurmuş, bu işleri görmek için kurmuş. Siz işinizi gücünüzü niye koydunuz geldiniz? Oturup televizyon seyredebilirdiniz, dizi seyredebilirdiniz, bilmem yemeğe giderdiniz. Çünkü bu konular sizin için önemli olduğu için buradasınız. Ona göre bunun farkında olan insanlar, o dedelerimiz kimi Daha çok çalışması gerekir. Daha çok bir şeyler etmemiz gerekir ki gelecek nesiller daha da birbirine sahiplenmiş duygusunda olsun. Bakın bu günleri ben televizyonda da söyledim. Türk milleti hemen hemen her yerde gözyaşı var bizim insanımızın. Bu coğrafyada en büyük milletlerden biriyiz. Denizleri denizlere bağlıyoruz Çin sınırına kadar. Ama yukarıdan aşağı bakın, her yerde bizim insanımız ağlıyor. Doğu Türkistan'dan emin Azerbaycan, Güney Azerbaycan zaten bir başka bir sorun. Oraya keçin Kerkük başka bir dert sorun, Suriye Türkmenleri başka bir dert sorun, Kırım'a kalkırsınız başka bir dert sorun, Balkanlardaki, Kıbrıs'taki hepsi. Bunu düşündüğünüz zaman, bunu gördüğünüz zaman niye, neden sorusunu vermemiz gerekir. Ve bu günleri dünyanın nasıl bir dünya olduğunu da görmemiz gerekir. Dünyada artık adalet bitti. Dünyadan adalet falan bekleyen insanlar, o Bismarck'ın bir sözü vardı. Dermiş ki dünyadan devamlı, devamlı dünyada adaleti sadece aptallar bekler. Biraz çok sertti. Yani olmayan bir şeyi devamlı siz beklediğiniz zaman artık aptal bir durumuna düşürsünüz diye. İndi de dünyada hiç adalet yok. Ben uluslararası örgütlerde çalışırım. Uluslararası örgütler güclerin, büyük güclerin kendi çıkarları için kullandığı bir mekanizmaya dönüşmüş. Uluslararası hukuk çökmüş, ciddiyen uluslararası hukuk çökmüş. Düşünün ki bütün dünyanın gözü önünde bir Ermenistan adlı devlet 1 milyon insanın 20 yıldan fazladır en önemli hakkını, kendi evine dönmesi hakkını mahvediyor. Yani insanlar kendi evine dönemiyor. O insanlar başka bir şey istemiyor ki. Ben kendi diktiğim evime dönmek istiyorum. Hayır, dönemezsiniz diyor. Ama uluslararası hukuk, uluslararası örgütler Ermenistan'a ciddi şekilde bir baskı yapmış. Çünkü niye? O güclerin, o örgütleri yöneten güclerin işine yarıyor. O bölgede böyle bir durum işine yarıyor. O insanlar da umurlarında bile değil. Kerkük Türkleri de umurlarında değil. Oradaki Suriye'deki Türk ölürse ölsün bizim kendi çıkarımız, ne kadar ölürlerse kendilerini de öldürsünler birbirleri, hiç umurlarında falan da değil. O yüzden ne olacak? Güçlü olacaksınız. Yeni dünyanın modeli budur. Güçlüsünüzse haklısınız. O yüzden neye bakacağız? Güçlü olmak. Güçlü olmak nasıl olabilir? Güçlü olmak da birbirimizle birlik beraberliği içinde olup birbirimizi güçlendirerek güçlü olmadan geçir. O yüzden de bizim derneklerin Türkiye içerisinde